Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de Dušan Tadić, teknik direktör İsmail Kartal'ın vazgeçilmezlerinden biri oldu.
Dušan Tadić, Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın vazgeçilmez oyuncularından biri oldu. 34 yaşındaki futbolcu Sebastian Szymanski ile birlikte sezon başından bu yana 16 resmi maçın tamamında forma giydi. Dušan Tadić takımın lider oyuncularından biri olmanın yanında en etkili hücum ayaklarından. Sırp futbolcu resmi maçlarda 6 kez fileleri havalandırdı, 3 gol pası verdi. Tadić ligde oynadığı 8 maçta yaratılan büyük şans alanında ligin en iyisi oldu. Sırp futbolcu maç başı verdiği 2,6 anahtar pasla rakiplerinin önüne geçti. Teknik direktör İsmail Kartal'ın sol kanatta görev verdiği Tadić, 10 numara ve sağ kanat pozisyonlarında da forma giyebiliyor.
Fenerbahçe'den müthiş bilanço, 3 ayda %150 kar artışı. Sportif açıdan başarılı bir periyot geçiren Fenerbahçe'de 3 aylık bilanço belli oldu. Sarı lacivertlerin bilançoda kar açıklaması göze çarptı. Aktarılan bilgilere göre Sarı lacivertler 1 Haziran 2023 31 Ağustos 2023 döneminde konsolide bazlı net dönem karı olarak 908 milyon 339 bin 925 lira kar elde etti. Önceki dönemle kıyaslandığında ise Fenerbahçe'de olumlu bir tablo olduğu görülüyor. Bir önceki dönemde 362 milyon euro seviyesinde kar açıklayan Kanarya %150 oranında karını arttırmış oldu. Borsaya bağlı olan Fenerbahçe 3 aylık bilançoda şampiyonluk yolundaki rakiplerinden daha iyi durumda. Fenerbahçe Premier Lig'den transfer. Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında Kasımpaşa'yı yenerek 8'de 8 yapan Fenerbahçe milli takım arasına 24 puanla lider girdi. Ayrıca Konferans Ligi'nde de lider durumda bulunan Fenerbahçe'de yönetim de taşın altına elini koyuyor. Bu kapsamda Ali Koç yönetimi tek eksik bölge olan orta saha transferi için de çalışmalarını sürdürüyor. Tartışılmayacak bir ismi transfer ederek takımın kalitesini artıracak bir isim arayan yönetim aradığını İngiltere'de buldu. İngiltere Premier Lig ekibi Manchester City bonservisini 2022 yılında 49 milyon euro ödeyerek Leeds United'tan kadrosuna kattığı Kalvin Phillips'le yollarını ayırma kararı aldı. Bunun üzerine Ali Koç yönetimi harekete geçti. Fenerbahçe yönetiminin futbolcunun menajeriyle görüşme halinde olduğu belirtildi. Sarı lacivertlerin devre arası transfer döneminde futbolcunun transferi için İngiliz ekibinin kapısını çalması bekleniyor. Transfermarkt'a göre piyasa değeri 28 milyon euro olarak gösterilen 27 yaşındaki Kalvin Phillips bu sezon tüm kulvarlarda 5 maça çıkarken 167 dakika süre aldı.
Ferdi Kadıoğlu için gözü kararttılar. Rekor teklif yolda. İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte kadrosunu önemli ölçüde yenileyen Sarı Lacivertler transfer döneminde de adından söz ettirmeyi başardı. Kanarya başta Edin Dzeko, Dušan Tadic, Fred, Sebastian Szymanski ve Cengiz Ünder olmak üzere tam 15 isimle sözleşme imzaladı. Fenerbahçe'de Arda Güler'le birlikte Avrupa devlerinin dikkatini çeken isimlerden biri de Ferdi Kadıoğlu olmuştu. Sezon başında Arda Güler'le birlikte takımdan ayrılması beklenen ancak gelen cazip tekliflere rağmen elde tutulan Ferdi için ayrılık zamanı yaklaşıyor. Sarı lacivertlerin futboluyla her gün biraz daha büyüyen milli yıldızı elde tutması artık çok zor gözüküyor. Ferdi Kadıoğlu'nun babası Feyzullah Kadıoğlu da geçtiğimiz günlerde oğlunun geleceğine ilişkin açıklamalarda bulunmuştu. Feyzullah Kadıoğlu, "Ferdi daha iyi olacak. Scoutların takibiyle ilgili bir şey diyemem. Ben şoförlüğünü yapıyorum. Saha içinde oyunu iyi görüyor. Çok sabırlı ve çok çalışkan. Bu sene o sene olacak. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağız ve gideceğiz. İspanya ve Almanya'ya gitmesini istiyorum" ifadelerini kullanarak ayrılık sinyali verdi. İtalya, İngiltere, İspanya, Almanya ve Hollanda'dan çok sayıda talibi olan Ferdi için en ciddi aday Napoli. Fenerbahçe'den Elif Elmas ve Kim Min-jae'yi transfer eden Maviler şimdi de Ferdi'nin peşine düştü. Sezon başında da Ferdi için şartları zorlayan ancak Fenerbahçe'yi ikna edemeyen Napoli bu sefer gözünü kararttı. Elif Elmas'a 16.2, Kim Min-jae'ye 18 milyon euro bonservis ödeyen İtalyan devinin Türk futbol tarihi için rekor olacak bir rakamla Fenerbahçe'nin kapısını çalacağı belirtiliyor. Ferdi Kadıoğlu bu sezon Fenerbahçe formasıyla 12 maça çıkarken 1 gol 1 asistlik performans sergiledi. Ferdi'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Yedek kalmak istemeyen Michy Batshuayi ile yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'de Michy Batshuayi dönemi kapanmak üzere. Edin Dzeko'nun arkasında yedek kaldığı için mutsuz durumda bulunan golcü oyuncunun takımdan ayrılması bekleniyor. Devre arasında kendisine takım bulabilmesi için menajerini İstanbul'a çağıran Sarı Lacivert yönetim durumu yıldız oyuncuya da bildirdi. Şampiyonluk yolunda takımda mutsuz futbolcu istemeyen İsmail Kartal bu sebeple 30 yaşındaki yıldızla yolları ayırma kararı aldı. Fenerbahçe yönetiminin Batshuayi'ye gelecek 10 milyon euro ve üzeri teklifleri kabul edeceğini menajerine bildirdi. Belçikalı oyuncunun temsilcisi de vakit kaybetmeden takım arayışlarına başladı. Fenerbahçe dünya sıralamasında ilk 20'ye girdi. Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikler Federasyonu dün 30 Eylül 11 Ekim 2023 tarihleri arasındaki kulüpler dünya sıralamasını yayınladı. Zirvede 304 puanla İngiliz devi Manchester City yer alırken ada temsilcisini İspanyol devi Real Madrid 291 puanla takip etti. 3. basamağı 254 puanla Inter alırken 4. sırada Portekiz ekibi Porto yer aldı. Açıklanan listede ilk 10'da hiçbir Türk takımı yer almazken ilk 20'ye Süper Lig'de bir girmeyi başardı. Fenerbahçe 196,5 puanla 17. sırada yer aldı ve ilk 20 arasında tek Türk takımı oldu.
Fenerbahçe'de Dušan Tadić'i üzen istatistik. Fenerbahçe'nin sezon başında Ajax'tan transfer ettiği Tadić, Konferans Ligi elemelerindeki performansıyla göz doldururken Süper Lig'de oynanan 8 karşılaşmada da ilk 11'de göreve başladı. Sezon başında Ajax'tan bedelsiz olarak transfer edilen Tadić, Konferans Ligi elemelerindeki performansıyla göz doldurdu. Tecrübeli oyuncu ligin ilk haftasında oynanan ve Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlanan mücadelede Gaziantep karşısında da asistini yaptı. Tecrübeli oyuncu daha sonra ise duraklama dönemine girdi. Tadić 5 karşılaşmayı boş geçtikten sonra Rizespor maçında 1 gol 1 asist katkısıyla oynarken Kasımpaşa mücadelesinde de golünü atmayı başardı. Başarılı sol kanat oyuncusu Süper Lig'de oynadığı 8 karşılaşmada 2 kez ağları sarsarken 2 golünde pasını verdi. Süper Lig'de oynanan 8 karşılaşmada ilk 11'de başlayan ve maç başına 89 dakika süre alan 34 yaşındaki deneyimli oyuncu toplamda 9 gollük pas verdi. 9 gollük pasın sadece ilk hafta oynanan Gaziantep maçında Dzeko ve Rize mücadelesinde Szymański gole çevirmeyi başardı. Bu da Tadic'in istatistik yapmasının önüne geçti. UEFA'dan Fenerbahçe'ye mükemmel övgüsü. Tarihi bir sezon geçiren ve rekorları alt üst eden Fenerbahçe'nin bu performansına hiç kimse kayıtsız kalamıyor. Avrupa basınından övgü alan Sarı Lacivertler için dün de UEFA benzer bir açıklamada bulundu. Avrupa futbolunun patronu resmi sitesinden Konferans Ligi'ndeki 3. maçlar öncesinde bir haber paylaştı ve Aston Villa, AZ Alkmaar ve Fenerbahçe'ye vurgu yaptı. Sarı lacivertlerin mükemmel bir takım olduğuna değinilen haberde şu ifadeler kullanıldı. Türkiye Ligi'nin lideri Fenerbahçe kendi sahasında Nordsjælland'dan fark yiyen Ludogorets'e karşı 3'te 3 yapmak için sahaya çıkacak. Kazanma zihniyeti Fenerbahçe'ye iyi hizmet ediyor. Bu sezon Avrupa'da ve ligde oynadığı 16 maçı da kazanan Fenerbahçe hem Konferans Ligi'nde hem de Süper Lig'de liderliğini sürdürüyor. Oynadığı göze hoş gelen futbolla keyif veren Sarı Lacivertler ayrıca rakip ceza sahasında en çok topla buluşan ve kalesinde en az gol pozisyonu veren takım konumunda denildi.